Kral okları yere 3 kez vurdu ve durdu. Buna öfkelenen Tanrı adamı Elişa 5 kez vurmalıydın. O zaman Aramlılara karşı kesin bir zafer kazanırdın dedi. Ama şimdi Aramlıları ancak 3 kez bozguna uğratacaksın. Bakın. Kral çok çabuk vazgeçti değil mi? Elişa ne dedi ona? Al okları ve başla vurmaya yere. Ama demedi ona bu sefer kaç kere vursun. Daha önce dedi ona al ok, al yağ, aç pencereyi, doğuya bakan pencereyi aç şimdi. Daha önce dediği her şeyi söyledi ona. Bu sefer dedi ona sadece al ve vur yere. Ama demedi ona kaç kere vursun. Burada kral bir gayret göstermesi lazımdı. Bir iman göstermesi lazımdı ki Allah ona zafer verecek gerçekten. Ama o göstermedi bunu. Ve bunun için de Allah Aramlılara karşı bu krala büsbütün zafer vermedi. Tabii 3 kere Elişa'nın dediği gibi o zafer kazandı. Kasabaları, köyleri tekrar geri aldı yönetmek için. İnsanları özgür etti. Ama Aramlılara karşı büsbütün zafer kazanmadı. Biliyorsunuz mu? O neyle razı oldu? Yarım başarıyla razı oldu. Yarım başarıyla razı oldu. Biz gerekiyor öyle razı olmayalım yarım başarıyla. Biliyor musunuz? Bu hikaye bize hatırlatıyor ki biz nasıl lazım olalım. Lazım çabuk vazgeçmeyelim.
Hı.
Allah'ın verdiği hizmetinden lazım çabuk vazgeçmeyelim. Lazım gayretli olalım. Lazım ruhta ateşli olalım.
Amin.
Eğer derse bize burada duracağım, burada duracağım. Belki anlamıyorsun ne için lazım burada durasın. Ama duracaksın çünkü Allah sana bu işi vermiş. Bu hizmeti vermiş. Ama lazım gayret. Ruhta ateş. Kral gibi hemen vazgeçmemek lazım değil. Adanmak lazım. Uzattım belki. Ama bunun için biliyorsunuz mu ne lazım?
Hayır ya.
Bunun için lazım adanmak lazım. Benim çocuklar sıkıldı arkada.
Her şeye sabretmek lazım.
Adanmak lazım. Adanmak. Şimdi adanmak için iyi, kötü bir örnek söyleyeceğim adanmak için. Olur ya. Nasıl adanmak sözü anlıyor musunuz?
Kendini adayız.
Adayasın bir şeye, adayasın kendini. Bir genç adam girmiş bir fotoya. Hani resim yapıyorlar orada. Elinde bir ramka taşı almış resimle. Ve fotocudan istemiş ona bu resmi kopya yapsın. Ona lazımmış tıpkı aynı kopya, resmin aynı kopyası. Ama fotocu bunu yapmak için ne lazımmış yapsın biliyorsun?
Çıkar.
Ha? Aynı resmi evet ama ramkadan çıkarsın onu. Değil mi? Çünkü ramkada resim. Ve fotocu ramkadan çıkarak resmi görmüş ki arkada bir yazı var.
Ve bu yazı şöyleymiş. Ama biliyorsunuz mu, orada kız arkadaşıymış resimde, unuttum söyleme. Kız arkadaşı. Ve resimde şöyle yazarmış. Seni çok seviyorum Salih. Öyle mi? Seni çok seviyorum Salih. Ama her gün her gün seni daha çok seviyorum. Ve sonuna kadar da seni seveceğim. Sonuna kadar seninim. Yazmış ve imza varmış. Hadi Turhan'la Sevinç koyacağım. Sevgül koydum. Ve aşağıda imza varmış Sevgül. Sevgül varmış. Ama azıcık daha aşağıda başka bir yazı varmış. Ve o yazıda şöyle yazarmış. Eğer bir gün ayrılırsak bu resmi geri istiyorum. Herhalde bu gençlerin ayrılma zamanı gelmiş ve sevgili resmini geri istiyor. Da bu genç adam hatırlasın diye sevgili lazım kopya yapsın resime. Ve baksın sevgili. Anlıyor musun?
Bakın bakın.
Bu kötü bir örnek adanmak için. Ayrılıyorlar gerekiyor. Daha önce adıyor kendini ama sonra ayrılırsak resmi geri istiyorum. Ama bakın ne zaman biz vaftiz olduk suda.
Evet.
Bu bir adanmak oluyor. Allah'a adanma. Sen orada imanını açıklıyorsun.
Evet.
Sen orada Allah'a karşı sevgini açıklıyorsun.
Evet.
Ve biliyorsun mu? Bu bir kere oluyor. Bu bir kere oluyor. Ve ne oluyor? Sen artık Allah'a aitsin. Sen artık Mesih'e aitsin.
Mühürleniyorsun.
Ve diyemezsin, hadi bir gün ayrılırsak bana resmimi geri çevir. Hayır.
Diyemeyiz.
O bir kere oluyor. Sen sonsuza dek Allah'a aitsin.
Mühürleniyorsun.
Adanmışsın ve öyle kalıyor. Öyle kalıyor.
Ölünce de öyle olur.
Azıcık daha beni gayret edin. Azıcık daha. Sadece azıcık daha. 5 dakika en fazla. 20. ayet okuyacağız. 20 ve 21 okuyacağız birden. Diyor şöyle, Elişa öldü ve gömüldü. Her yıl bahar Moablı akıncılar İsrail topraklarına girerlerdi. Bir keresinde İsrailler ölü gömerken akıncıların geldiğini görünce ölüyü Elişa'nın mezarına atıp kaçtılar. Ölü Elişa'nın kemiklerine dokununca gidip dirilip ayağa kalktı. Bakın, Elişa ölmüştü artık. Gömülmüştü. Herhalde sadece kemikleri kalmıştı Elişa'nın. Ama bir şey var. Aramlılar artık onların düşmanı olarak yoktu İsraillilerin. Başka düşmanları vardı. Biliyorsunuz mu kim? Moablılar. Moablılar başka bir çeşit millet. Ama ne oluyor burada? Burada görüyoruz ki İsrail halkın hayatı hiç değişmemiş. Bir düşmanın yerine başka düşman alıyor. Bir düşmanın üzerine yarım zafer var ama başka düşman geliyor. Neden acaba?
Neden acaba? Çünkü hayatları karışık. Çünkü Rab'be sırt çevirmişler. Çünkü Rab onlara çağırsa da, onlara seslense de işitmek istemiyorlar, görmek istemiyorlar, anlamak istemiyorlar, Allah'a dönmek istemiyorlar. Ve Allah ne yaptı? Bir gün bazı İsrailler arkadaşını gömüyorlar. Ölmüş, bilmiyorum nasıl ölmüş. Gömmek istiyorlar. Ama onu gömerken ne görüyorlar karşıda? Geliyorlar Moablılar, askerler geliyorlar. Er ilkbahar, er yaz gelerler, çalarlar İsraillilerden. Öldürerler onları. Geliyorlar. Ne yapsınlar? Canlarını kurtarmak için atıyorlar ölüyü hazır bir mezara ve kaçıyorlar. Ama ölüyle ne oluyor? Elişa'nın kemiklerine dokunduğunda da diriliyor. Uyan sen diril. <laughs> Ve diriliyorlar. Diriliyor ölü. Ama biliyor musunuz bu şey aracılığıyla ne istiyor Allah yapsın? Bu mucize aracılığıyla ne istiyor Allah yapsın? Allah istiyor halkının dikkatini çeksin. Kendisine halkının dikkatini çeksin istiyor. Biliyor musunuz? Bir yerde okudum ki eğer senin sen çobansın, koyunların var. Eğer senin süründe seni seslemeyen dik kafalı bir koyun varsa
Kesip at.
Hayır, hayır, bir dakika. Bir dakika. Hani her zaman sürüden ayrılıyor, çeşitli yerlere gidiyor, senin istemediğin yerlere. Bağırdığında sen hiç dikkat etmiyorsun. Duydunuz mu ya çobanlar nasıl bağırıyor? Ben bağıramıyorum bile onlar gibi. Ama eğer öyle bir koyun varsa biliyorsunuz mu ne aranızı daha sık yapacak o koyunla? Ne yapacak aranızı ki o koyun sizi seslesin artık. Gidiyorsunuz ve onu yaralıyorsunuz. Koyunu yaralıyorsunuz. Bıçakla olabilir, bir şeyle olur, yaralıyorsun onu. Ve sonra başlıyorsun ona sevgiyle bakma, yaralarını sarma, ilaçlama.
<laughs>
Ve bunu yaptıktan sonra bu koyun artık seni sesleyecekmiş, artık senden ayrılmayacakmış. Çünkü bu yakın ilişki, bu gösterdiğin sevgi ve dikkat ona karşı özel bir bağlantı yaparmış aranızda. Aynısı bizim insanlarda da oluyor. Dik kafalı oluyoruz, Allah'ı seslemiyoruz.
Doğru.
Sapıyoruz yollardan, gidiyoruz istediğimiz yollarda.
Ve Allah da neye izin veriyor?
Bir şeye izin vermez.
Evet.
Yaralayıcı.
Kahırlar geliyor.
Gayretli.
Acılar geliyor.
Acılar geliyor.
Evet.
Acılar geliyor hayatımıza.
Sabır. Yol kapanıyor.
Ispitaniyalar.
Her şey yapıyor.
Ne istiyor yapsın bunun Allah?
Pişirsin bizi.
Dikkatini çeksin
Her şey.
Dikkatini.
kendine.
Ben pişirsin.
İstiyor bizim dikkatimizi çeksin kendine.
Evet, evet, çok doğru.
Ve eğer biz dikkatimizi Allah'a çevirirse daha büyük bir beraberliğimiz oluyor Allah'la.
Evet.
Ve Allah da bize ne veriyor? Şifa veriyor, ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Anlıyor musunuz? Ama biliyor musunuz?
Her şey sabırla.
Allah Elişa'nın kemiklerini kullandı. O öldükten sonra bile Elişa'nın ölü kemiklerini kullandı. Halkının dikkatini çeksin diye.
Ölü korkmuş Elişa'da.
Halkının dikkatini çeksin diye. Eğer istersek Allah da biz öldükten sonra bizim hayatta yaşadığımız, yaptığımız, verdiğimiz şahitliği kullansın. Bizden sonra gelecek kuşakların geleceğini değiştirsin.